Günaydın. Sabah biraz geç çıktım. Hava baya baya aydınlık artık. Bu saatte yani.
Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
En son yirmi geç alarmını kapamışım galiba. Uyandığımda buçuğu geçiyordu. Böyle herkese mesaj attım birazcık geç kalıyorum diye. Yoluma devam ediyorum. Dün öğleden sonra da oldukça yorucuydu. Slovenya'ya dişçiye gittim son bir kez. Bunların hepsi elimizdeki oturma izninin yakın zamanda dolacak olmasıyla doğru orantılı. Orada ile ilgili sorun daha çok, e, çok yoğunlar. Randevu bulması zor oluyor. Başta büyük bir hata yaptım. Yani aslında gerek de olmayacağını düşünerek ikinci bir randevu almadım aslında. İşte ilk baktığım zaman yirmi bir Mart'ta randevu veriyordu. O sırada bir düşündüm, acaba Nisan'ın başına da mı alsam bir şey diye. Hani daha o zamandan ki yani şu anda baksam mesela Nisan'ın başına kadar dolu olacak her yer. Neyse yani en azından söylediğine göre bir iki e, işlem yapıldı. Onlar dışında var olan dişlerim ve dolgularımla iki bin yirmi beşe kadar rahat yaşayabilirmişim gibi görünüyor. Otobüsle gittim geldim. İlk defa. Normalde otobüsle gidiyordum. Taksiyle geri dönüyordum. Evet, öyle bir ihtimal var. Randevu saatleri yüzünden, çünkü dönüş otobüsleri yaklaşık üç saatte bir falan geliyor. Eğer yanlışlıkla üç saat öncesinden oradaysan sınırın ötesinde küçük bir köy. Köyün merkezinde bir pastane var. Bir bar var. İki A T M var. iki de durak var. Yani çok fazla bir şey yok. Bir tane market var. İlk gittiğimde açık değildi. İlk ilk yıllar önce, ama belki de bir resmi tatillerine falan denk gelmiştir. Hatırlamıyorum da. Normalde akşam yediye kadar açık falan. Son gidişlerimde her seferinde oradan bir şeyler de aldım geldim. İyi oluyor. Değişik ürünler. <laughs> Bu sefer çok güzel denk geldi. Bu üç saatlik aralıkta gidip gelmiş oldum. Ve giderken yalnızca yarım saat bekledim. Bir dişçinin karşısında bir park var. Oraya oturdum. Hatta normalde iki salıncak bir kaydırak olan bir parktı. Kaydırak yok pardon. <laughs> Salıncakları biliyorum çünkü ben de kullanıyorum arada. Pump track yapmışlar. Küçük bir, bayağı minik bir skate park yapmışlar. Bayağı iyi. Keşke bir daha gidebilsem. <laughs> Ama belki seneye kaldı artık. Neyse, işlemde herhalde yaklaşık bir saat falan sürmüş olsa dönüşte elli elli beş dakikalık bekleme sürem vardı. Birazcık etrafta dolaştım. Dediğim gibi biraz mer- şey, Mercator diyecek. Mer- markete girdim. Mercator'a. Ee, biraz da durakta bekledim. Zaten otobüste bir yedi sekiz dakika erken geldi. Hani tam otobüs saatine gidiyor olsaydım tehlikeli olacaktı. Bunu da başardık. Artık belki aralığa falan gelirse kartımız, ondan sonra birazcık daha rahatlarım. Ama onun dışında artık seneye umarım ağzımda bir sorun çıkarmazsa. Dün İstanbul'da önemli bir cenazemiz vardı. Ama maalesef ben buradayım. Denizciğim iki gün önce koştu gitti. Onu düşünürken bütün günü zaten bir şekilde geçirdim. Tam olarak Huzurlu hissedemeyerek. Keşke ben de gidebilmiş olsaydım. Keşke yanlarında olsaydım. Uzaklarda olmak ama bir taraftan o kadar spontane hareket edememem. Belki kendi işletmem olduğu zaman böyle şeyler birazcık daha rahat olacak diye ümit ediyorum. Başkalarına karşı bir bildirim sorumluluğum olmadığını, üstlerime karşı en azından. Sonra Selen'in boynu niye ağrıyor değil mi Lazan? Uyuyacak mı? Tontik. <laughs> Öyle yatamayız. Lazanya böyle yatamazsın. Ne oldu, uyandı mı? Ben böyle keyif görmedim ya. Kalkacağım birazdan ha. Kalkacağım, sıkı tutunman lazım. Boynum çok ağrıdı Lazan. Yeter. Saçlarımın haline bak. Oh. Oh. <laughs> İşte oturma yeter artık.